Yavuz, selamun aleyküm. Gavurlarda ihlas olur mu? Olur. Hasan, Yahudiler. Yahudilerin ihlası orada ihlassız Araplara ve Müslümanlara galebe çalıyor. İhlas kimde varsa o kazanır. Müslümanlıkla alakası yok bunun. İhlas kimde varsa o kazanır. Yahudiler orayı kendi yurtları, vatanları, peygamberlerinden gelen, tevarüs eden mülkleri olarak bilip ciddi yapışmışlar o işe. Oraya ciddi yapışmışlar. Ama Arapların ihlası orayı kurtarmak için onların ihlasına galebe edemediği için onlar orada duruyor, Araplar mağlup oluyor. Sebebi bu. Bunu da Risale-i Nur'dan söylüyorum. Üstadın tespiti bu, benim haddim değil. Onların ihlası Müslümanların ihlasından fazla olduğu için oranın muhafazası hususunda. Onun için orada muhafaza ediyorlar orayı. Galebe edilemiyor. Kim galebe edecek? Türk ordusu. Çünkü bizim ihlasımız onlardan fazla. Gavurda ihlas olur. İhlas bir alettir, bir madendir, bir keyfiyettir. Elindeki silahtır. Müslümanın elinde Müslümanca iş görür, kafirin elinde kafirce iş görür. İhlas öyle bir sırdır yani. Kim ihlaslı? Kimin ihlası kuvvetli? O galebe eder. İhlas ile kim ne isterse Allah verir diyor. İhlas Risalesinde. İhlas ile kim ne isterse, Müslüman falan demiyor. İhlas ile kim ne isterse Allah verir. Gavurlarda da ihlas olur.